İşleri iyi mi?
Yok hocam, yok ya.
Niye?
Yok hocam, işin adı yok. İşsiziz. Ha, bunun ekmeğimizi götür 50 yüzüne. 50 yüzüne neyse kazanıyoruz yani maaşlarımızı.
Geçinebiliyor musun?
Ya abi 4 lira kira veriyorum ev kirası abi. Ne? 4 lira kira veriyorum. Geçim zor ama.
Nasıl geçinecek abi? Geçinebiliyor mu diyor.
Ne abi?
Kolay mı abi?
Ne duruyorsun abi?
O eskiden yani o geçinmek artık. Öyle mi? O eskiden de geçinmek artık. Eskisi gibi değil. Durumlar iyi değil abi. Durumlar iyi olur mu hiç ya? İyi değil yani.
Niye böyle oldu?
Valla yapacak bir şey yok. Başımızdakine sormak lazım abi. <laughs> Vallahi biz seçmedik abi. Seçenler düşünsün onu. Yapacak bir şey yok. Herkes elinden geleni yaptı yani.
Hangi kanaldan?
Herkes elinden geleni yaptı abi sonuç olarak. Ama yapacak bir şey yok. Bilemezsin yani seçilmede nasıl olduğunu. Belki de başka bir tür bir oyun vardı yani. Bilemezsin ki. Bir şey de diyemiyorsun. <laughs> Üç kişi yan yana konuşuyoruz. Üçüncü kişi artık korkuyor konuşmaktan insanlar. Hani acaba bir şey mi var, bir sıkıntı mı var diye. Öyle mi?
Sen nasıl buluyorsun Türkiye'yi?
Ben iyi bulmuyorum abi. Kötüye gidiyor yani. Zaten ülkeyi çıkılmaz bir hale getirecekler. Öyle bırakacaklar yani abi.